MIR ve Mira kanalından yeni bir video ile herkese merhaba arkadaşlar. Şimdi Leipzig Zoo'dayız. Yani hayvanat bahçesindeyiz. Mir ve Mira ile geldik. Geçişten geldik. Biletlerimizi aldık ve şu an. Nedir bunlar? Mira da burada. Ne ki? Aa, maymun, maymun sincap mı? Evet. Arkadaşlar Mira bunlar ne? Sincap mı? Erce bunlar ne? Maymun mu? Çok tatlı. Rev gördün mü Miro?
Ben ilk defa görüyorum.
Çok tatlı.
Ana kuşlar da var. Anne.
Evet ama Miro şu anda bunlar.
Ve tavşanlar. Kaplanla tavşanlar.
Göreceğiz. Acaba sakalları da varmış.
Sakallar.
Miro Rev oraya geçin.
Hadi gel.
Rev bir bakın.
Bir anne bak.
Çok tatlısınız. Hadi geçelim başka bakalım ne göreceğiz. Evet arkadaşlar şu an küçük maymuncuklar mıydı bunlar? Gördük. Sakallı sarı küçük yerler. Çok büyük bir hayvanat bahçesi. O yüzden biz havaların ısınmasını bekliyorduk ve gerçekten bugün hava mis. Bugün ayın 6 Nisan ve gerçekten inanılmaz. Evet. Arkadaşlar inanılmaz kalabalık. Bilet kuyruğuna önce girdik. Bilet kuyruğundan sonra evet annem. Mir çok sıcakmış ya, artık tişört giymek gerekiyormuş. Bilet kuyruğundan hemen sonra arkadaşlar geçiş kuyruğuna geldik. Şimdi
Arkadaşlar dışarı gelirse.
Evet ya bayağı sıcak. Gerçekten daha dün daha montlarımız yanımızda ama. Miro akvaryumda varmış. Ercan burası akvaryum arkadaşlar, bakar mısınız? Sizin için de biz de ilk defa buraya geliyoruz. Bence önce dolaşalım, en son mu akvaryuma? Gel, aa burada balığı gördün mü Ercan? Hadi gelin akvaryuma gidelim. Miro gel. Arkadaşlar burası akvaryum. Bakalım akvaryumda ne varmış. Sırayla gezeceğiz. Vay karanlık arkadaşlar. Çok kalabalık. İnanılmaz kalabalık. Hiçbir şey. Bence çıkalım. Bence çıkalım. Daha sonra gelelim. İnanılmaz kalabalık burası. Evet arkadaşlar.